Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mini. Arkadaşlar, çocukların oyuncak dünyasında arkadaşlar. Benim bugün kuzenim geldi. Biraz sessiz olalım. Hafsa az önce çıktım. Benim bugün kuzenim geldi arkadaşlar. Küçük bebek, ona bakmam için hemen içeri girmem lazım. Bugün de Hafsa'nın bir arkadaşının çocuğu vardı. Onun için orada mama olabilir. Onun mamasını kullanacağım. O yüzden hadi içeri girelim. Kapıyı açmıştım ben arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gene dikkatliyiz. Evet arkadaşlar, bir mama tarifi biliyorum. Evet. Buradan alabiliriz. İşte burada muzlar. Muzu hemen alayım. Muzlar. Muz ezmesi yapacağız. Muz alalım, muzu alalım. Ay, ilk önce yıkıyorduk değil mi? Yıkıyorduk, yıkıyorduk. Şunu ilk önce güzelce bir yıkayalım arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Güzelce yıkayalım. Hı. Arkadaşlar çeşmesi de çok güzel. Daha yeni taşındı buraya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu alalım. Ben şuraya koyayım. Lütfen. Şimdi benim gereken neler vardı? Evet. Çaydanlıkta hemen su kaynatmam gerekiyor. Şuradan bir bardak alayım. Ay. Evet işte. Burada. Buradan hemen. Ay. Ama neyse. Şuradan hemen doldurun. Doldur, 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 doldur. Hadi. Hadi Hafsa, hızlı olman gerekiyor. Hafsa yetişmeden gitmem gerekiyor. Ay Mini, ay Mini. Ay Mini, su döktün. Aa. Neyse neyse. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı. Ah. Evet arkadaşlar, şuradan hemen bir tencere alıyorum. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorduk biz ya? İlk önce evet. Hemen su dökelim. Kaynamış su. Kaynamış su döküldü. Dök, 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 dök. Şöyle ne kadar döküldük. Bu kadar yeter, bu kadar yeter. Hemen şundan şöyle kaldıralım. Muzumuzu. Allah düştü. Hemen şuradan bıçağı aldım. Aldım gibi kaptım ve hemen kesiyorum. Güzelce keselim. Hı. Evet işte kestim. Şimdi güzelce kaynaması gerekiyor. Arkadaşlar güzel bir açacağız arkadaşlar ve kepçeyle güzel bir karıştıralım. Ay, irmik de gerekiyor muydu ya? İrmik gerekiyor muydu? Neyse neyse, biraz kaynasın böyle. Ondan sonra ekliyorduk herhalde. Ya aslında bilmiyorum ki, ancak bu kadar var aklımda. Ay, yapsaydı söylese miydim ya? Gizlice girdim şimdi. Kötü olur değil mi arkadaşlar? Kesin söylemeliydim ben gene. Her neyse. Şu mamayı bitireyim de hemen çıkmam lazım. Hemen 20'yi alayım. Hemen ekleyeyim bunu da. 1, 2, 3. 3 kaşık yeterli olur. Hemen şöyle karıştır karıştır.
Şimdi ne yapıyorduk? İzliyorduk değil mi? Arkadaşlar şimdi hemen ezelim. Çatal da burada. Güzelce ezelim. Ay, güzel geçer. Ay. Tamam. Evet, olmak üzere. Ha, oldu sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bunu bebeğime götüreceğim. Kuzenime yani. Ama Hafsa'dan da özür dileyeceğim. Neden? Çünkü ben bunun evine izinsiz girdim. Para falan da çalabilirdim. O yüzden aslında hiç kimseye pek güvenmiyorum. Bana güvendiği için ona çok teşekkür ediyorum. Ama bir daha böyle evine girmeyeceğim. Siz de girmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hemen götüreyim mamasını. Hadi koş koş koş.